Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ferit Hayranı bir, iki, üç. Dur lan fotoğrafımı açayım. Heh. Heh, merhaba. Yani daha doğrusu ben Baran'ım. Yani gerçek adım Baran. Arkadaşlar bugün size neydi? E, portal silahı, hani Minecraft'ta portal silahı oluyor ya. İşte o mod nasıl yüklenir onu size göstereceğim. Şimdi ilk önce buradan Play Store'a giriyorsunuz. Girdikten sonra ara tuşuna, şu kameramı buraya çek. Ara tuşuna portal portal dur. Portal Gun yazıyorsunuz. Buradan böyle çıkıyorlar. Buradan bunu yüklüyorsunuz. Bakın. Şu fotoğrafa böyle bakın. Geri göstereyim mesela bakın. Fotoğrafına basamıyorum. Bakın fotoğrafını görüyor musunuz? Böyle çok fazla dokuz tane var. Fazla fazla bir dokuz tane var. Bunu yüklüyorsunuz. Ben yükledim. Şimdi size gösteriyorum. Aç diyorsunuz. Ben yüklediğimde böyle şeyler çıkmıştı. İlk önce geliyorsunuz. Buradan bu size ilk başta böyle bir şey çıkacak. Onu belki halledersiniz artık. Ben bilmiyorum. Buradan en üstten Portal Gun Full yazıyorsunuz. Buradan hepsi çıkıyor böyle. Buradan doğru bir tanesini açıyorsunuz. Benimki yüklediğim hangisiydi ya? Heh, benim, benim bakın şunu yüklüyorsunuz. Şu. Bunu yüklüyorsunuz. Bakın böyle siyah top bir tane var. Buna giriyorsun. Buradan aşağı inmenize gerek yok. Bakın buradan Get It'e giriyorsunuz. Get It. It derken yani Get It. Buna bastığınızda böyle bir şey çıkıyor. Bekliyorsunuz. Ben burayı bekleyeceğim. Siz bekleyin. Yani ben videoyu durduruyorum. Yüklenince gelirim. Arkadaşlar bekliyordum. Şimdi arkadaşlar bu arada bunun için bir Minecraft'ınız olması gerek. Yani illa bir tane olması gerek. Zorunlu bu. Yoksa yapamazsınız. Bir tane Minecraft. Bakın yüklenince e, buradan next diyorsunuz. Buradan en üstteki en üstteki Open It'e giriyorsunuz. Open It'e basıyorsunuz.
Sonra buradan bakın, burada bir tane Minecraft sizden istiyor. Bende bir sürü Minecraft var. Benimki Craftman olacak. Craftman. Sizinki ama illa Minecraft'ınız olması gerek. Sonra buradan her zaman ya da yalnızca bir defa, ben, siz her zaman seçin. Ne olur ne olmaz güveninizi alın. Giriyorsunuz. Saat kaç lan? Saat dört buçuk. Giriyorsunuz. Ay. Dur, şuraya alayım. Sonra içerik aktarma başlatıldı diyor. Şimdi ayarlara giriyorsunuz. Kopya paket saptandı. Neyse. Bakın ayarlara girdiğinizde böyle bir simge var. Simgesi böyle. Bakın. Simgesi böyle. Böyle bir simgesi var. Bu ona tıklıyorsunuz. Sonra buradaki art, bu artı işareti şuna basıyorsunuz. Oluyor. Şimdi bu aktifleşti. Tamam, ayarlardan çıkıyorsunuz. Bekleyelim. İnternet çok yok bizde. Sonra böyle yeni dünya oluşturuyorsunuz. Buradan yaratıcı çok kolay. Ben öylesine seçiyorum. Sonra buradaki o resmin aynısını buraya geliyorsunuz. Sonra tekrar bu artı işarete tıklıyorsunuz. Bu artı işarete tekrar tıklıyorsunuz. Ama dur. Şimdi etkin oldu evet ama e, davran paketlerinde de bakın kaynak paketlerinden yaptım. Sıra davran paketlerinde. Oradan da aynı şekilde ona buna bu fotoğrafa tıklıyorsunuz. Artı işaretine basıyorsunuz. Devam et diyorsunuz. Ama bakın illa yaratıcı modunda olmanız gerek. Zorluk önemli değil. Yaratıcı moddasınız. Oluştur diyorsunuz. Hmm, bekliyoruz. Ben burayı durdurayım. Oyuna girince gelirim. Evet. Dur. Kayıtta mı? Evet. Arkadaşlar şimdi oyuna girdik, tamam mı? O model aktifleştiğimizde buradan geliyorsunuz eşyalara. Eşya. En aşağı iniyorsunuz. Aha.
Ama arkadaşlar bunları kullanırken dikkat edin. Bir tanesi çok kötü. Mesela hani biz hatırlıyorsunuz. Biz o modu yüklerken bir tane böyle siyah top var demiştim. İşte o topa dikkat edin. Hepsini uzağa atın. Her an o top sizi çekiyor ve oyununuzu düzeltemiyor. İlla oyundan çıkıp tekrar girseniz bile mesela kaydet ve çık. Sonra o dünyanıza tekrar girseniz de aynı şekilde olur. Mesela bakın. Bakın. İşte o bizi çekiyor, oyunu kastırıyor. İşte yani Portal Gun Black Hole almayın yani. Bunu almayın. Bunu atıyorum ben de.
You're not just a regular moron. You were designed to be a moron.
O böyle ses çıkartıyor. Siz ona bakmayın.
Oh, good. My slow clap processor made it into this thing. So we have that.
Ee, az önce anişkom geldim.
I was getting so low.
O ses yüzünden. Ya anne. O ses bir şey değil ki. Kim mesela kimle konuşuyor? Birisiyle konuşmuyorum ki. Robotik ses çıkartıyor mesela. Neyse bakın.
Oh, good. My
Bakın portalı açtı. Onu birleştirdim yanlışlıkla. Mesela bak.
It's evil.
Ananı. Heh. İçinden geçiyorum. Bakın turuncudan çıktı. Bakın maviden. Yani böyle. Hadi Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Abone olun. Like atın. Like atın yani abone olun. Yoksa bu arkadaşlar şimdi şu siyah size göstereyim mesela. Diyelim siyah nasıl bir şey? Bakın. İşte. Arkadaş uçmaya çalıştığınızda da size izin vermiyor. Blok kırın, istediğinizi yapın, olmuyor. Sonra kaydet ve çıkıyorum. O öyle yapıyor. O, o siyah çıkarsa uz- mesela hepsini uzağa fırlatın. Her an o siyah çıkarsa sizi böyle çekebilir. İlla oyundan atabilir. Yani böyle oluyor. Hepsini uzaktan ilk önce deneyin. Öyle. Yoksa sizi kötü et, et, etkileyebilir. Oyununuzdan iki saat çıkıp tekrar o modu yükleyi, yükleseniz bile bu videodan sonra aklınız gider yani. O, o mod aklınıza gelmez tekrar. Mesela nasıl olacak hatırlamazsınız. Yani aklınıza gel, aklınıza gelmez yani, küfür demiyor.
Böyle laf etmiyorum yani. Sadece böyle e, neydi? Diyorum ki kafanız karışır. O mod böyle git e, nasıl yapıldığını göremezsiniz. Sonra hatırlayamazsınız. O yüzden diyorum. Neyse hadi bay bay. Like atın, abone olun. Böyle videos, pardon, <laughs> geğirdim. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz. Bakın uzun uzun videolarımı hiç like atmıyorsunuz. Mesela kısa videolarım, yani shorts videolarım tamam ama hiç e, neydi, uzun videolarıma like atmıyorsunuz. Ben kendime like oluyorum. Yani kendime like oluyorum, bir like. Allah aşkına bakın. Bir abone olun, bir like atın uzun videolarıma biraz. Başka bir şey istemiyorum. Neyse hadi bay bay. Sizi seviyorum. Görüş, görüşürüz. Görüşmek üzere, bay bay.